Günaydın dostlarım. Şu an benim için gerçekten telefonumun yatayda olması çok garip bir şey. Çünkü çok uzun zamandır yoktum buralarda. <laughs> Ve geri geldim. YouTube'u çok özledim. Hayatımı size anlatmaya, hayatımı size göstermeye ve birlikte bunları yaşamamızı çok özledim. Neden bu kadar uzun süredir yoktum diye sorarsanız bilmiyorum. Hangi akla hizmet yoktum? Neden çok uzun zamandır video çekmiyorum? Hiçbir fikrim yok. Ama buradayım. Önemli olan geri gelmiş olmam. Yeni gelmedim. Geri geldim. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Selam ya! İlk defa YouTube videosu çekiyormuş gibi heyecanlıyım. Çok uzun zamandır da böyle bir video atıyorum. Instagram'a, TikTok'a. Abla YouTube videosu. Bir şey atıyorum. Abla ne zaman YouTube gelecek? Abla lütfen YouTube'a dön. YouTube, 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 YouTube. Dedim ki bu kadar insan aynı şeyi istiyorsa yüksek ihtimalle mantıklı bir şey istiyorlardır. <laughs> Emin olun ben de o kadar çok istiyordum ki zaten. Sadece bir bu kadar uzun süre bıraktıktan sonra bir cesaret edemedim. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şeye başlamak için önce bir cesaret etmen gerekir ve en zor kısım o cesarettir ya. Benim için öyle bir şeydi. Bu sabah yulaf sütlü kahvemi içerken cesaret ettim. Ansızın. Bu kadar keşke kolay bir şey olsaydı benim için aylardır. Yeni uyandığımın farkındasınız değil mi? Göz altlarımdan, yüzümün şişliğinden falan. Umarım farkındasınızdır. Yulaf sütlü kahve yaptım kendime. Ay konuşamıyorum. Unuttum. Önce kalktım, ilk iş kahvemi yaptım yani. Bu arada gelin size göstereyim. Evin şu tarafa geçtiğimdeki ışığı birazcık ters. Kahve makinesinin üstüne sizi koysam. Ah, yaptım. Ya son zamanlarda bu yulaf sütünü inanılmaz görüyordum. Çok güzel oluyor, çok güzel oluyor. Bununla kahve yapınca çok güzel oluyor falan. Ve yulaf sütü içmeye başlayalı benim bir 2-3 gün olduğu için hemen dedim ki bunu deneyeyim ama barista olanının olması gerekiyor. Anladınız mı? Olay bu. Soracak olursanız benim buzum yoktu. O yüzden sıcak kahve ve soğuk süt karıştırdım. Böyle ılık bir karışım içiyorum şu an ama tadı bence gayet okey. Yani o yumuşaklığı falan çok güzel. Benim hoşuma gitti. Gayet güzel abi. Aa, size yaptığım kahve köşemi göstereyim, durun. Kendime şöyle bir kahve köşesi yaptım. Kahve makinem her zaman burada duruyordu zaten ama böyle... Ay bu tane tokanın ne işi var kızım? Kahve malzemelerim hep bu çekmecelerin içindeydi. Sonra geçen gün bir tane marka gönderisinde böyle küçük bir kasa gönderdiler. Ben de dedim ki kahvelerimi bunun içine koyayım. Burada Türk kahvem var. Burada matcha'm var.
Şöyle kahvelerimi, altlıklarımı falan buraya koydum. Çok tatlı bir köşe oldu. Bu arada zaten ben son videomu çektiğim zaman benim ortada evim mevim yoktu. <laughs> Ben ilk senem diye şöyle bir mantıkta ilerledim. Neye ihtiyacın varsa onu al Eylül evinde. Eğer bir sene daha kalmak istersen aynı evde o zaman düzenlersin. Sonra işte ben karar verdim. Şu an ilk senem bitmedi zaten ama karar verdim. Bir sene daha bu evde kalacağım kesin. O yüzden evi böyle dekore etmeye başlayacağım bu arada. Bunları da çekerim size. Ama evimin şu anki halini bir göstereyim. Burada böyle tatlış, tam bahçeye açılan iki kişilik bir yemek masam var. Böyle bir L koltuğum var burada. Bunu çok seviyorum, rengini falan. Yani çok cute. Benim evde televizyonum yok çünkü ben tam bir iPad kidim. <laughs> Yani babam dedi ki televizyona ihtiyacın var mı? Normalde onlar kendi televizyonlarını buraya getireceklerdi kullanmam için. Ben de çok elzem değil yani televizyonda çok fazla bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Zaten dostum bana yeter dedim ya. Bu saatimi yeni aldım dün Flying Tiger'dan. Bunu da yeni aldım. Bunun içine böyle çiçek koyabiliyorsun. Henüz şu anlık burada duruyor. Saati de asacağım. Gece bu neon şekilde parlıyor. Şöyle bir tablo almıştım. İçini doldurmadım. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Bu çok sevdiğim bir arkadaşımın babası yapmıştı bunları ve bana hediye etmişti. Böyle. El yapımı yani bunlar ve çok seviyorum bunları. Şurada kitaplarımı koydum. Lego çiçeklerim var burada. Mumlarım var. Bu kadar. Şöyle çok cute bir mutfağım var. Bana yetiyor bu arada. Sadece tezgah alanı birazcık az olduğu için bazen zorlanabiliyorum. Buranın vibe'ını çok seviyorum. Şurayı işte kahve köşem yaptım. Burada genelde yemeklerimi yapıyorum vesaire. Hatta tavamı <laughs> yıkamışım burada. Ama böyle çok tatlı bir köşe. Bayılıyorum buraya. Burası da banyom. Abi yatak odamı size göstermeyeceğim. Çünkü o kadar dağınık ki. 2 gündür çamaşırlarımı falan asla toplamadım. Yani burayı size göstermeye utanıyorum. Göstermeyeceğim. Çok dağınık olduğunu şuradan anlayın. Abi şöyle bir olay var burada. Daha geri tarafı size göstermeyeceğim. Böyle bir olay var. Çok dağınık şu an. Evet, evim bu şekilde. Çok tatlı küçük bir ev bence. Biraz daha böyle dekore ettiğim zaman kendi tarzıma göre. Zaten şu an kendi tarzıma göre ilerliyorum ama dediğim gibi çok fazla küçük küçük eksikleri var. Onları tamamladığımda çok yuva gibi olacak. Zaten çok yuva gibi olmasını istiyorum. Sıcak olmasını istiyorum. Kışın böyle okula gittikten sonra, antrenmana gittikten sonra böyle buz gibi o soğukta evime girmek istiyorum. Anladın mı? Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Ben çok acıktım bu arada.
Geçen gün Makro'ya gittim. Sonra kendime işte sağlıklı bir şeyler alıyordum kahvaltılık, akşam yemeği için falan. Sonra Wasa gördüm. Dedim ki yumurtayı bunun üstüne koyayım. Ekmeğin üstüne koymak yerine bence çok daha iyi olur dedim. Ve Wasa deneyeceğim. İlk defa deneyeceğim bu arada. Hiç denemedim daha önce. Ama benim geç kalmışlık seviyesi. Benim geç kalmışlık seviyesi. Benim en sevdiğim kahvaltı süzme peynirle yumurta olabilir. Çok seviyorum. Şimdi ondan yapacağım yine. Lan yumurtayı kıramadım. Allah'tan video çekiyorum. Video olmasa üfleyerek yumurta kıracağım. O kadar iyi oldu ki. Ya, çok seviyorum ya. Yani şu lezzet bir combo. Sadece bunu yesem bu kadar zevk almam. Sadece avokado ve yeşil zeytin olsa bu kadar zevk almam. Yumurta ve yeşil zeytin olsa almam. Ama şu üçü gerçekten inanılmaz. Öyle oldu. Dün akşam duş almamıştım. Saçlarıma da slick bun yaptım saçlarım pis diye. Öyle uyudum, kalktım. Yani ne kadar antrenmana gidecek olsam da kendimi gerçekten çok kötü hissettim. O yüzden bir duş aldım. Bir de sıcak duş almak istedim. Artık duşlarımı antrenmandan sonra salonda yapıyorum ve orada <laughs> sıcak su yok. Ben de çok uzun zamandır soğuk suyla duş alıyorum. Evde çok nadir duş alıyorum orada aldığım için. Zaten her gün var. Antrenmandan çıktığım gibi alıyorum yani. Aslında sıcak havada da sıcak duş almaktan nefret ederim ama bir canım çekti. Ne konuştum ya? Ne anlatıyorum ya? Ben böyle bir iki gündür gelen kargoları görmemişim. Şöyle 3-4 tane kargo var. Onları bir açalım istedim. Ben aslında şunu bir açtım. Kutuyu gördüğüm gibi. Çünkü çok merak ediyordum. Yani aşırı merakla bekliyordum. Hiç tatil yapamadım bu sene. Umarım tatil yapabileceğim süre içerisinde mevsim el verdiği sürece bir kere bir tatile gitmek istiyorum gerçekten. Çünkü Çok ihtiyacım var arkadaşlar. Okulum çok geç bitti. Sezonum hızlıca başladı. Arada bir iki haftam vardı sadece. Ayarlayamadım. Gidemedim ve çok üzüldüm gidemediğim için. Şöyle bir bikini takımı geldi. Bunları ben seçtim bu arada. Rengi de o kadar güzel ki arkadaşlar. Bir de kimono galiba. Kimono diye geçiyor. Şöyle bir kimonosu da var. Full takım bunlar ve giymek için sabırsızlanıyorum. Lancome'dan bir paket gelmiş. Bu da nemlendirici. Hemen bakalım. <gasps> Tatlılığına bakar mısınız? Ya ben normalde pembeden nefret ederdim arkadaşlar küçükken. Büyüdükçe beni anlayacaksınız kızlar. Pembe sevmeye başlıyorsunuz. Büyüdükçe bir pembe sevmeye başlıyorsunuz. Yani çok tatlı, çok hoşuma gidiyor. Pembe her şey çok hoşuma gidiyor. Özellikle toz pembe. Ay çok güzel kokuyor. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bunu hemen birazdan kullanayım. Obsesso'dan sanırsam, evet Obsesso'dan bir tane paket var. Aa, bu ne? Bu ne? Bu çok tatlı. Bunu kardeşime vereyim. Ay. <laughs> Ay hep yırttım. Ne bu? Gökkuşağı etkili cam çıkartması. Aa, gökkuşağı şeyi yaratıyor şu. Bunu takacağım camıma. Bir de Krimko'dan bir paket var. Okey, anladım. Krimko Face Mist çıkarmış. Bunlar da iki tane çıkardığı yeni ürünü. Amcalar konuşuyor dışarıda, duyuyor musunuz? Bahçıvan abi olabilir. Şöyle iki tane misti var. Hatta bunu denemek istiyorum şu an duştan çıkmışken. Oha! Kokusu şaka mı? İnanılmaz güzel kokuyor bu. Teşekkür ederim. Duş sonrası cilt bakımı yapacağım. Antrenmana gideceğim için çok bir şey yapmayacağım ama yapmam gereken önemli adımlar var. Onları yapacağız. Ordinary'nin şu toniğini kullanacağım. Pamuğum bitmiş bu arada. Elime süreceğim bu seferlik. Bunu bu kadar kullanmamıştım ben. Sakarya'ya gittim bundan birkaç hafta önce. Kapağını kapatamamışım. Tüm çantam bu tonik olmuş. Şimdi 6.30'da antrenmanım var. Ben 5 gibi çıkacağım. Antrenman için, yani evden çıkmak için bir saatim falan var.
Bu C vitamini serumunu kullanıyorum. Bunu böyle gün içinde dışarı çıkacaksam mutlaka bir C vitamini serumu sürüyorum gündüzleri. Bundan birkaç ay önce L'Oreal'in bir tane standına gitmiştim ben. Cilt analizi yapıyorlar ve cildimin bu aydınlıkla alakalı bir istatistiği çok iyi çıkmıştı. Kadın bana C vitamini serumu kullanıyor musun? C vitamini kullanıyor musun her gün? Çünkü çok iyi çıktı. Çünkü çok iyi çıktı senin bu C vitaminiyle ilgili analizin. Konuşamadım. Bunlar nasıl kelimeler? Bir araya nasıl geliyor bu kelimeler? Dilim dönmüyor abi. Aylardır bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu. Gözaltı serumu kullanacağım. Şunu bir deneyelim bakalım nasıl nemlendirecek. Bu daha böyle sıvı bir ürün. Çok güzel kokuyor ya. Son olarak da bu güneş kremini kullanacağım. Gündüz şimdi güneş var. Mutlaka şu güneş kremini sürelim. Antrenmandan önce güneş kremi sürdüğümde o güneş kremi bir akıyor terledikçe. Ama dışarı çıkıyorum abi. Umurumda değil. Cilt bakımım bitti. Yani bu görüntüye bayılıyorum. Parlıyorum resmen ve kendime yaptığım bir iyilik gibi geliyor. Kendime yaptığım bir yatırımmış gibi düşünüyorum bunu. O yüzden hiç zorlanmıyorum cilt bakımı yaparken. Asla üşenmiyorum. Bu arada saçım o kadar güzel uzadı ki bakın şimdi. Çok iyi değil mi? Şimdi antrenmana gidiyorum. Bir 10 dakikaya falan gitmiş olacağım. Çok komik bir olay yaşadım bu arada. Taksiye bindim metroya giderken. Çünkü bozuk param kalmamıştı ve başka hiçbir türlü metroya ulaşamazdım. Ve abi düz gitse 5 dakikada varacağı yolu şu şekilde bir yuvarlakla aynı yere gitti. Ben de kendi kendime dedim ki eğer indi bindiden fazla tutarsa yaptığı şeyin yanlış olduğunu ve indi bindiden daha fazla <laughs> ödemeyeceğimi söyleyecektim. Kafamda böyle kurmuştum. Ama tam 132 lira tuttuğu için bir şey söylemedim. Yani 5 dakikada da gitseydi aynı şeyi verecektim. Ama yani neden böyle bir şey yapıyor? Neden haritada gösterilen yolda gitmiyorlar da gereksiz böyle 3 katı o yolu uzatıyorlar? Bence çok mantıksız. Ama bir şey söylemedim. Neyse, çok sıcak hava bu arada. Geldim. Şimdi giyineceğim. Soyunma odasına gidiyorum.
Bakalım kimler gelmiş. Biraz erken geldim. Merhaba. Vloguma merhaba de.
Herkese merhaba. Çok yorgunum. Güzel bir antrenman yapacağız bugün.
Evet. Bugün nasıl bir antrenman yapacağız?
Bence bugün en çok ben yorulacağım. <laughs> Bir darlayacağım.
Sinem bu antrenmanı.
En çok yorulan ben oldum.
Şimdi antrenmandan eve geldim. Yani inanılmaz yorgunum. O kadar yorgun ve açım ki size anlatamam. Şöyle bir makarna ve tavuk söyledim. Normalde kendim yapacaktım ama hani hiç gücüm <laughs> kuvvetim yok. Şimdi bunu yiyeceğim ve birazcık dizi izleyeceğim.
For adoption and she met with us.
I mean, maybe if I got pregnant.
Kids are great. You'll see. Stop trying to talk to him.
This rate, I could join you in the unemployment line by the end of the. I'm joking.